Bir perşembe akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, son durum ne? Piyasalar biraz şenlendi, yeşillendi ama bu yeter mi? Özellikle altcoin'ler için maalesef yetmez. Altcoin'ler evet hareketlendi ama o beklediğimiz hareketi yapmadı. Bitcoin altmış dört bin altı yüzü kırdığında direkt hedefi altmış altı bin sekiz yüz olduğunu söylemiştik. Dün buraya bir deneme yaptı ama kıramadı. Bugün ikinci bir e, denemesi var. altmış altı bin sekiz yüz sonrası da e, büyük bir olasılıkla artık yetmiş iki yetmiş üç yeni bir A T H'a doğru gitme olasılığı kapıda. E, majör endekslerimize baktığımızda burada da tabii tablo pozitif. Özellikle dolar endeksinin yüz beşin altına e, dünkü videomuzda da dikkat çekmiştik. Buranın aşağısında bir kapanış yapıyor gibi dedik ve yaptıktan sonra da hem altın hem kriptolar hem bitcoin hem riskli varlıklar ve küresel majör endekslere de baktığımızda da pozitif yönlü yukarı hareketler yapmış durumda. Altın, altın iki bin dört yüz e, bandına yine e, takılı kalacaktır. Büyük olasılıkla buralarda biraz oyalanabilir ama iki bin dört yüzü kırdığında artık iki bin beş yüz iki bin altı yüz bandına doğru e, hareketleneceğini e, düşünüyorum. Dolar endeksi bakın güzel bir kırılım yaptı aşağıda. E, şimdi nereye kadar geri çekilebilir? Burada bir ara range'imiz var ama e, bizim asıl range'imiz bana göre şimdilik yüz üç nokta altı e, band olacaktır. Bir sonraki hedefi burasıdır. Buralardan bir tepki yerse biraz e, hem Bitcoin hem altın hem e, diğer majör endeksler ufak bir toparlama yapar ama ondan sonra yoluna e, devam edecektir diye e, düşünüyoruz. Evet, şöyle buradan nereye geçelim? Bitcoin'e geçelim. İki kez tam bu range'imizi denemiş durumda. altmış altı bin sekiz yüz bandını e, denedik. Hatırlarsanız burada elli yedi binde alım fırsatı olduğunu söylemiştim. R S I dip bölgesine yaklaştığını belirttik. elli yedi bin beklentimiz yetmiş dört bindeyken söylemiştik. Buralara geldi. Buradan bir alım yaptık. Özellikle özellikle şu altmış altı bin sekiz yüz bandı kırıldıktan sonra yukarı yönlü ikinci sert hareketini yapabilir. O gün bugün mü bilemiyoruz. R S I'de de zaten hatırlarsanız bakın R S I'de de kırılım geldi dedik. Ama şurada bizi gerçekten korkuttu. Birçok kişiye şunu e, göstermeye çalıştı. Bak burayı çok deniyorum. Buranın aşağısına girebilirim ve elli binler, elli iki binler, elli beş binler kapıda olabilir dedi ama e, düşündüğümüz, yani daha doğrusu piyasanın düşündüğü olmadı. Tam tersi yukarı yönlü hareket etti. Peki olası senaryo ne? Eğer e, yani buralarda belki ufak bir oyalanma yapabiliriz şöyle. Ama şuraya aldığımızda yön artık sert bir şekilde yukarı çerçevede olur. Peki bizi asıl ilgilendiren kısım ne? Şimdi Bitcoin'de ne dedik? altmış altı bin sekiz yüz bandı artık e, kapımızda direnç olarak duruyor. Buranın kırılmasında yetmiş dört binleri, yetmiş binleri konuşabiliriz. Ama kıramazsak yine altmış dört bin altı yüze doğru bir geri çekilme yapabilir.
Altcoin'ler, yani bizleri fakirlerin umudunu ilgilendiren tablo ne durumda? Özellikle Total üç. <coughs> Özür diliyorum, öksürük geldi. Total üçte de bir kıpırdanma var ama beklediğimiz o kıpırdanma değil. Ee, bizler için yani e, altcoin rallisi hala masada olduğunu defalarca söyledim. Ben buradan tekrardan e, bazıları gibi evet ayıya giriyoruz, sat kaç tarzında değil. Düşüşler geldiğinde piyasaya ekstra para e, sokma zamanı olduğunu düşündüm ve bu çerçevede elli yedi binde tekrardan girdik. Ee, peki tablo ne? Tablo ne? Burada da düşen trendi kırdık. Yukarı yönlü hareketler var. Özellikle özellikle şu altı yüz seksen altı bandı kırılmasıyla beraber altcoin'ler hareketini devam ettirecektir diye düşünüyorum. Peki altcoin rallisi ne zaman sert bir şekilde bizlere yansıyacak, altcoin'lere yansıyacak derseniz sekiz yüz yirmi sekiz bin bandı. Bu senaryoyu daha önce de söyledik. Bakın neden olduğunu tekrarlayalım. Aramıza yeni girenler vardır. Bak burada da W çekiyor, kırıyor, retest ediyor. Bir önceki tepesi bak. Buranın bir önceki, yani bir önceki boğanın rallisinin tepesi değil de bir önceki tepesi olan kısmı kırdıktan sonra daha sert hareket eden altcoin'leri görüyoruz. Burada da W var, kırıyor, retest ediyor ve bir önceki tepesi, bakın zirve değil, bir önceki tepesinden tam varmadan red diyor. Peki burada da mı öyle? Aynen öyle arkadaşlar. Bakın şu tabloyu büyüttüğümüzde bakın tam buraya varmadan red yediğini görebiliyoruz. Burada da aynı durum var. sekiz yüz yirmi sekiz bandı, sekiz yüz yirmi sekiz bin bandı aşıldığında altcoin rallisi sert bir şekilde devam edecektir. Ethereum kısmına bir bakalım. Ee, pardon Ethereum demişim. Ee, Bitcoin paritesine bir bak, dominansiyesine bir bakalım. Evet, cümleleri de karıştırıyoruz. Ee, burada evet dominansiye de yükseliyor. Kötü yanı bu yani. Şuralardan yani yüz elli yedi bandı ve elli sekiz bandı. Ben maksimum elli sekiz diyorum zaten. elli sekiz bandını kıracağını sanmıyorum ama e, oldu kırdı, peki nereye kadar gidebilir? Özellikle şuralara doğru bir altmış altmış bir bandına doğru gider ama ben elli sekizden büyük bir olasılıkla döneceğini düşünüyorum. Eğer dönmemesi durumda da altmıştan sonra artık altcoin'lerin e, lehine olan bir tablo e, piyasaya sürülecektir diye düşünüyoruz. Evet, şimdi e, bir de boğanın altcoin rallisinin sinyallerinden bir tanesi de Ethereum Bitcoin paritesi. Burada da tablo kötü durum. Evet. <laughs> Evet kötü. Hala şura, yani şuradan sonra yükselir. Asıl rally bakın şuraya alırsak, özellikle altı bin bandını alırsak rally buradan sonra devam eder. Ee, Ethereum Bitcoin paritesine nazaran hiçbir tepki vermemiş. Kötü. Ethereum'un hemen bir e, fiyatına bakalım. Ondan sonra yorumlara geçelim. Ethereum ne yapıyor? Niye e, öyle taklit yapıyor? Evet, ilginç. Ethereum hiçbir tepki vermemiş haftalıkta. Günlükte bir bakalım.
Yani günlükte net bir dönüş sinyali yok. E, Ethereum yükselişi bana göre üç bin beş yüz bandından sonra olacaktır. Çünkü neden? Burada bir çanak var. Çanağı kırdım dedi. Bir fake attı. Ama buradan belki yatayda bir çanak yapar. Yani şu şekilde bir çanak yaparsa özellikle dört bin iki yüz bandı sonrası Ethereum yoluna devam eder. Şöyle bir yatayda bir düşen trend var. Bu düşen trendin de e, kırmadığını görüyoruz. O yüzden şimdilik e, beklemede kalacağız. Şu düşen trendi kırdığında ilk hedefler üç bin altı yüz ama ondan sonra buradan sonra da yoluna sert bir şekilde Ethereum devam eder diye düşünüyorum. Evet, yorumlar kısmına geldik. V S X nasıl hocam bakalım. Ee, Arpa ve S Y ne demiş? Ya Arpa çok ilginç bir coin. Ne güldürüyor ne üzdürüyor. Yani orta seviyede. Piyasa kan ağlarken de takmıyor. Piyasa coşarken de pek kafasını takmıyor ama S Y N biraz daha farklı bir coin. Pine baktık ya geçen bir daha mı bakalım hadi. Ee, aşağı yukarı çoğunu zaten okumuşuz. Evet, o günkü yorummuş. Şöyle bir bakalım eski eşiklerimiz var mı? Neyse o zaman şöyle bir V S X ile bir başlayalım. V S X. Bu arada CoinMarketCap'imizi de bir açalım. V S X yüz milyon adet ünlem işaretleri olan coinlerin hiçbirini sevmiyorum arkadaşım. Piyasaya bilgi vermiyor. İki borsada var. Yeni bir proje herhalde. Tümüne dediğimizde evet, e, Nisan'da çıkmış. Token boşaltımını yapmış. Bu fiyatlar eder mi? Eder ama bu ünlem işareti yani soru işareti işte. Neyse grafiğe bir bakalım. Coin nedir ne değildir hiç bilmiyorum. Grafikten yorumlayalım. Ünlem işaretlerini sevmiyorum. Evet. <laughs> Game over yapmış millet mi? Yok. Çok fazla yapmamış. Aslında düşen trendi kırmış arkadaşlar. Düşen trend kırılmış. Yani gördüğüm kadarıyla şöyle mi yapıyoruz? Evet. Yok, tam kırılmamış. Yani tam böyle range'inde. Yani şöyle söyleyeyim, on dört bandı üzerinde kalıcı olursa düşen trendi kırar. Önemli range'i neresi derseniz e, şimdilik buralar gözüküyor. on altı bandı. Bir, şu düşen trendini kırması lazım. İki, on altı bandını aldıktan sonra da yoluna devam eder. R S I'nin dip verisi oluşmuş ama dönüş sinyalleri düşen trendi hala kırmamış ve dönüş mumlarını da maalesef net bir şekilde verememiş. Şurada bir dönüş mumu atacakken sağlam bir satış yemiş gibi e, gözüküyor. Yani gördüğüm tablo bu. Arpaya bir bakalım. Evet. Arpa var elimde ya. Kafasına göre takılıyor. Bıraktım. Kendi <laughs> halinde bıraktım arpayı. Evet, arpa. Arpa yatayda yaptığı hiçbir şey yok. Buradan sonra hareketlerini. Kaç burası? yetmiş sekiz bandı. yetmiş sekiz bandı üzerinde kalıcı olursa hareketlenir arpa. Bunun dışında herhangi bir şey e, şimdilik e, görmüyorum. Herhangi bir formasyon görmüyorum ama olur da bir gün şu e, seksen bandı, pardon seksen bandını alırsa burada bir W çektim der. Bu W'nin aşağı yukarı hedefleri yine doksan iki doksan üç bantları ama ara range'lerimiz de var. seksen beşte de bir ara range'imiz var. Ee, sert hareket eden bir coin mi? Bazen öyle, bazen öyle değil. Ee, yani evet, bu da düzeltmesini yapmış. Haftalık tablosuna bir bakalım. Evet, haftalık tablomuzda R S I nerede? Ha? Haftalık tablosunda R S I şişmemişken indirmiş. <laughs> Bu da güzel, bu da güzel. Ee, herhangi bir şey şimdilik görmüyorum. Ee, diyeceğim de farklı bir şey yok. Bir trend yok, bir formasyon yok. Dediğim gibi şu yetmiş sekiz bandına dikkat etmek lazım. Ee, S Y N'ye bir bakalım. S Y N tersine gidiyor. Herkes gidiyor Mersin'e. S Y N gidiyor tersine. Sert bir düzeltme yapmış. Buranın bir dönüş yeri, yani aşağı yukarı şuradan dönmüş. Yani yetmiş bir bandından dönmüş. Düşen trendi kırmış mı? Düşen trend var mı? Yani kaç tane düşen trend yapmış bak. Bir burada yapmış, iki burada yapmış. Üç, üç kez fake bir e, düşen trend çizmiş, kırdım demiş. Ama R S I'nin dip verisi var. Çizelim dip verisi. Burası dip verisi. Dönüş sinyalleri diyebilir miyiz? Yani şuranın bir üzerinde kalıcı olması doksan iki doksan üç mü? Ya da bir band. Yani bir band düz, düz bir band üzerinde kalıcı olursa e, yönünü tekrardan yukarı çevirir diye düşünüyorum. Onun dışında e, şeye bakacaktık ya. Neye bakacaktık? P O P'ye bakalım. Evet, P O P gerçekten dün Telegram'da da bunun e, lafını etmiştik. P O P gerçekten güzel gidiyor. Hızlandı. Bakalım şu an üzerinde kalıcı olursa, elli iki bandın üzerinde kalıcı olursa daha da sert hareket edebilirmiş gibi gözüküyor. Yani elli iki, elli üç, elli dört iğnelere takılmayalım. Ee, bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Herhangi bir formasyon yok. Asıl alım yerleri buralarmış ama bir daha buralara gelir mi bilmem. O gün bugün mü bilemeyiz. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Ee, Loka'ya bir bakalım. Loka'da son durum ne? Evet. Loka'da game over yapmış. Loka alınabilir mi? Şu Loka'nın token ekonomisine bir bakalım. Hemen elimiz U S D T'ye gidiyor. Evet. Oyun tokeniydi. <coughs> beş yüz milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi derseniz eder. Aşağı yukarı eder. Niye etmesin? Ee, yani bakalım iki bin yirmi ikiden beri milleti game over yapmış. Dönüş sinyalleri vermiş. Bu fiyatlar eder arkadaşım. Niye etmesin? Borsa listelemesi on numara. O gün bugün mü bilemem. O gün bugün mü bilemem. Şu ikinci sayfaya da bir bakalım neler varmış. Evet. Yani eder. Eder. Niye etmesin? Haftalık tablosuna bakmak istiyorum ben bunun. Asıl haftalık tablosu beni ilgilendiriyor.
Günlükte dip verilerim mevcut. Düşen trend kırmış yatayda. <coughs> Evet, trend var ya. Bak hafta hafta ben trendi gördüm. Yani aşağı yukarı şöyle bir trendimiz var. Yani buralar alım konumu diyor. Tutar ya da tutmaz. Beni alakadar etmez. Ama diyor buralar alım konumu diyor. Ee, haftalıkta bir formasyon var mı? Yok. Herhangi bir şey görmüyorum. Büyük olasılıkla yine buralar dener. kırk beş bandı. O gün bugün mü bilemem ama ondan önce burada kapı gibi otuz üç bandında güçlü bir e, range'i e, duruyor. Milleti game over yapmış mı yapmış. Dönüş mumu atacak mı bilmiyorum. Haftalıkta hala kırmızı yakmış durumda. Önümüzdeki hafta yeşillene e, bilir diye düşünüyorum. Evet, şu A G X'e bir bakalım. Yapay zeka. A G X yani dik durdu ama günlüğe bir bakalım. Günlükte ne yapmış bu? Evet, yani şuranın üzerinde kalıcı olursa A G X'e pozitif. Bir bandı üzerinde kalıcı olursa pozitife hızlıca dönebiliriz. O gün bugün mü bilemem ama şurayı bir alması lazım. Bir band üzerinde kalıcı olursa bir ayak daha yapabilir diye düşünüyorum. F E T'e bir bakalım. F E T'te son durum ne? Aynı çerçevede. F E T'te ikisi bir hareket ediyor. Aşağı yukarı. Evet bak F E T'te de zaten buralar. iki nokta beş band, hatta bir çıt aşağı iniyorum. Burası yani. iki nokta kaç? Evet. iki nokta beş. Evet, iki nokta beş bandı üzerinde kalıcı olursa bir ayak daha yapabilir. Aynı R S I hareketi ee, gördüm. Tablo bu. Neye bakacaktık? Ee, Pepe, Pepe, Pepe ilk başta sert hareket etti. Biraz düzeltme yoluna girdi ve bugün yine hareketli. Özellikle Pepe şu on bir bandı üzerinde kalıcı olursa e, yoluna devam eder diye düşünüyorum. Geri çekilmeler ise doksan altı bandıymış gibi e, gözüküyor. Elimizde Pepe var. Ta nereler dibin dibinde aldık ya. altmış dört, altmış beş mi? altmış sekiz bantlarından falan aldık. Kaç katı yaptı ve hala e, gidiyor. E, bakalım şimdi diyecek ki hocam parayı vurdu. Ya shitcoin'lere o kadar fazla para atamıyorsun. Neden? Terste kalırsanız canınız çok yanıyor. Şimdi bir satsı da böyle bir örnek vereyim ben. Şimdi bin satsı da tersten gidiyor arkadaşım. Şimdi şuna yüklü girmiş olsaydık ne olmuştu? Game over. Game over yapmıştı. <laughs> Açık ve net game over yapmıştı. Şimdi neyse bin sats dönüş sinyalleri kırk bandından sonra olur da buradan oraya zaten aşağı yukarı yüzde seksen kar verir yani. O gün bugün bilemem dip verileri mevcut ama dönüş mumları hiç yok. Hiç yok ya. Şurada ufak bir W bile çekimi. otuz bandının üzerine bile atamıyor. Ölü taklidi yapıyor. Trend var mı? Bir bakalım. <laughs> Yani trend kırılmış. Düşen trend falan kalmamış. Düşen trend falan kalmamış da sanki coin'in <laughs> gücü de kalmamış gibi gözüküyor ya. <clears throat> Yeni bir proje yani öyle çok fazla satış baskısı olacağını da sanmıyorum. Yani elinde yani diplerden alan da yok. Tepede kalanlar var da bakalım. Yani ilginç, ilginç bir şekilde geri attı. Ee, Aptos'a bir bakalım. Aptos da aynı çerçevede ölü taklidi yapan diğer bir coinlerden. Evet, hiçbir tepki yok ya. Ya şu mumu bari hiç atma ya. Şu mumu hiç atma bari. Yani yaptığı hiçbir şey yok arkadaşım. Hiçbir şey yok. on bir bandı üzerinde sert hareket yapar. O gün bugün bilemiyorum. Ölü taklidi hala yapıyor. Dönüş mumları hala yok. Ee, gördüğüm tablo bu. Ee, bunun dışında herhangi bir şey diyemem. Sola bir bakalım ve videomuzu bu çerçevede e, bitirelim. Sol, evet, sol bak dönüş mumu atacak ha. yüz altmış iki bandı üzerinde kalırsa, yüz altmış, yüz altmış üç bandı üzerinde kalırsa dönüş mumlarını ilkini atmış olur diye düşünüyorum. Diyeceklerim bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.